Merhabalar, bu videonun konusu Texas Chainsaw Massacre. Texas Chainsaw Massacre biraz eski bir film. Hatta biraz değil, bayağı eski. Golden Age zamanında aşağısında olan bir film. Ve bu slasher filmlerinin bayağı girişinde olan bir film. Ben ilk izlediğimde küçüktüm ama ben reboot'unu izlemiştim. O zaman çok korkmuştum. Ama şimdi birazcık komik geliyor. O da zaten filmi aslında korkutan kısmı son kısmıydı. Böyle ufak bir böyle görsel vardı, o korkuttu. Birazcık boş yaptıktan sonra bu seri neredeymiş, nereye gitmiş, nasıl olmuş onu bir tartışalım, bir anlatalım bakalım neymiş. Film gerçek bir filmden ilham, yani gerçek bir hikayeden ilham alınarak Teksaslı bir ailenin oradaki yaşayan, daha doğrusu evlatlıktan, hikaye biraz karışık orada. Orada bir aile ve bir testereli manyağın Teksas'ta yaptığı katliamdan, yani Teksas'ta yaptığı katliamlar falan onu anlatıyor. Tam birazcık çok böyle üstten oldu hikaye ama bu baş karakterin böyle ciddi sorunları var, psikolojik sorunlar var. İnsanları testereyle doğuruyor daha <laughs> açık hikayeyle. Tobe Hooper bu filmi 300 bin dolardan daha düşük bir bütçeyle çekip ve Teksas'taki az tanınmış kişileri kullanarak çektiği bir film oldu bu açıkçası. Bayağı az bir maliyetle ne kadar güzel film çekilebileceğinin örneği. Tamam, bütçe yetersizlikleri bazen belli etse de kendini, yine de güzel bir film ilk filmin dönemine göre. Filmin en önemli özelliği, Texas Chainsaw Massacre'ın en önemli özelliği slasher filmlerinin altın çağına ön ayak olması. Bu önemli bir konu. Daha sonra slasher filmlerinde buraya tekrar değineceğiz. Zaman çizgisine gelirsek seri 3 tane zaman çizgisi var. Yani 3 kere zaman çizgisi değişiyor. İlk zaman çizgisinde Texas Chainsaw Massacre, Texas Chainsaw Massacre 2, The Leatherface, The Texas Chainsaw Massacre 3, Texas Chainsaw Massacre Next Generation. Ama bu zaman çizgisi unutuldu. Yeni çekimden sonraki zaman çizgisi The Texas Chainsaw Massacre The Beginning, Texas Chainsaw Massacre. Fakat bu filmlerde çöp. Çünkü yapımcılar öyle istedi. Yeni yeniden çekimlerden sonra ise The Leatherface, The Chainsaw Massacre ilk filmi, The Chainsaw 3D. Bu bir ara biliyorsunuz her şeyin sonuna 3D koyup o yeni film falan filan deyip sadece 3D ismi için çekilen filmlerden. Serinin bu arada bir belgeseli Çizgi romanı ve video oyunu var. Esas kötülere gelirsek The Leatherface ve adını unuttuğum neydi? Manyak Xavier ailesi. Xavier ailesi birazcık manyak. Gerçekten full manyak bir aile. Başta da testereli Leatherface dediğimiz bir psikopat katilimiz var. Bayağı cüsseli, elinde testeresi olan bir manyak bu. Yüzüne genelde öldürdüğü insanlardan yaptığı maskeler takıyor. Bu karakter oluştururken Ed Gein'den ilham alınmış. Yani bu karakterin daha sonra detayına gireceğiz farklı bir videoda ama öldürdüğü insanlara göre bir maske yapıyor kendine. Her filmde farklı maske falan. Crossover'lara gelirsek Jason ve vs. Leatherface olan 3 sayılık bir çizgi romanı var. 1995 ve 96 yılları arasında çıkmış bu 3 sayılık çizgi roman. Jason'ın Kristal Gölü'ndeki kirlilikten dolayı artık Kristal Gölü yaşanmayacak bir konuma geldiği için Texas'a göçmesini anlatıyor. Fakat daha sonra tekrardan şeye dönüyor. Yani 96 yılındaki şeyin spoilerını vereyim artık yani bir zahmet. Tekrardan Kristal Gölü'ne dönüyor. Ayrıyetten Terror Drome ve Mortal Kombat gibi oyunlarda Jason War, pardon, The Leatherface'i görebiliyorsunuz. Jason'dan karıştı. Güncel durumsa Texas Chainsaw Massacre 9 adında bir film doğrulandı. İlk timeline'a bağlı olacakmış ve günümüzde geçecekmiş falan filan diye ama biliyorsunuz yeniden bir timeline'ı sıfırlama mantığı nedir? Bunu da anlamadım. Hani gelen herkes canım sıkıldı, ben bir Texas Chainsaw Massacre çekeyim ama beğenmedim. Batman'den çok timeline sıfırlandı resmen ya. Neyse, konumuz bu değil. Bitiş, evet, seri rebootlarla daha da içinden çıkılamaz bir hal alsa da, evet, seri rebootlarla içinden çıkılamaz bir hal alsa da umarım hani Nine olan filmden bir sonuç doğar. Çünkü gerçi bu dönemde slasher filmleri artık pek şey yapmasa, insanların ilgisini çekmese de umarım güzel bir film olacağını düşünüyorum ki inşallah olur. Çünkü eski kült karakterleri ölmektense farklı bir değişimle yeniden görmek çok isterim açıkçası ama izleyicilerin bileceği iş bu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ki daha fazla böyle bir video gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.